Herkese selam dostlar, Rap Tepki kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sir-Dav'ın e, dün gece sadece Spotify'da, bugün ise kliple yayınlandığı Gulyabani adlı parçasını sizlerle dinleyip e, incelemeye, yorumlamaya çalışacağız aslında. Hadi bakalım yavaştan başlayalım. Yani zaten projede Prod by Dirty Beats yazıyor. Zaten işin içinde Dirty var, Sir-Dav var. Hani bir şey demek düşmüyor ama hadi bakalım. Kameraman da Milo elli dokuz, e, Def, aynı zamanda Milo elli dokuz Defkhan'ın da e, kliplerinde çekim yapan bir abimiz. Hmm, bu videonun editlemesini de All Round Videos yapmış. O da yine hem M C'lik yanı var hem de klip düzenleyici, klip yapıcı gibi yani. O da hani aynı mantığa geliyor aslında. Güzel iş aslında. Yani süper aslında yani. <laughs> Biraz heyecanlandım parçadan dolayı. Hadi bakalım yavaştan başlayalım.
Kara günler hey, sizin hepinize happy birthday. Yaptığım işler göze geliyor. Nazar etmeye bekliyorsunuz siz dört göz.
Yaptığım işler göze geliyor. Evet, gerçekten de öyle. Ee, bir önceki parça Sir-Dav'ın Defkhan'la beraber yaptığı Kalaş parçası hani trendlerdeydi bayağı, yirmi dokuz otuzuncu sırada trendlere uçtu. Buraya bir yerlere fotoğrafını koyarım onun da. Hani gerçekten o da bayağı hani bir günde bayağı izlenme almıştı. Bu da bir saatte şu an on iki binde. Tabii ki Massaka'nın kanalından yan-, yayınlanıyor. Sir-Dav Kongresi labelinde olduğu için. Buradan tekrardan Davut abi sana selam olsun.
Kimi aç kimi tok, hiç sönmedi ateşim. Bunu durmadan sen közle. Bana diyorsun söz ver, eh, erkeksin sözde. Kafanı kaldırıp da bak yüzüme, geçmiş yıllarımız ne yaptı bize? Bunu soruyorsun kendine, düşenim çok çok geri vitesim, sen gelmedi sen. Sen tabanı taban yap çık yukarı, hiçbiri daha kendisi gelmedi de. Bir türlü kendine gelemedi de, ama boşa çıkacaktan denemesi de. Üç günlük dünya, neyi var neyi yok boş ver, onu bunu takma. Çocukken izlerdim çizgi film ama idolumdu benim Tsubasa. Bir anda değişti o dünyam, çalıyorsa pak sallanır kafam. Elimde mikrofonda.
Şimdi bir anda değişti kafam diyor. Yani bir anda hip hop'la tanışmış ve Tupac diyor. Tupac dinliyorum yani bir anda sallanıyor. Tupac dinlerken sallanıyor kafam diyor. Bir anda kendimi hip hop'un içinde buldum diyor. Gerçekten de öyle zaten. Almanya zaten aslında o yıllarda bildiğin hip hop'un içinde doğuyorsunuz. Defkhan'ın da bununla alakalı bir şey var. Nasıl hani biz İstanbul'da oturanlar hani trafiğe sonradan girmiyoruz, içinde doğuruyoruz ya. Aynı şey Almanya için de geçerli.
Rap skills, Mission Uppercut, Hamm City Kings, yeah.
Mission Uppercut, e, beş dokuz müziğin önceki ismi aslında. Defkhan kurarken Mission Uppercut olarak kurmuş. Hamm City Kings dediği zaten Yani Sir-Dav Hamm'da, e, işte Defkhan Hamm'da, yani Mission Uppercut aslında Almanya'nın Hamm şehrinde kurulan bir müzik grubu, Defkhan'ın kurduğu. İçinde hani birçok Face, işte Sir-Dav şu an Massaka'nın labelinde ama daha önce oradaydı. Yani hala da orada, hala da orada kayıtlarını almaya devam ediyor. Hani hala oradalar. Gerçekten Davut abi sana çok selam olsun buradan tekrardan.
Yaparım bilirsin, yaparım bunu yani. Gelir mi sanıyorsunuz Gulyabani? Ne
Burada efekt var. Ee, ilk dinlediğimde böyle biraz garip gelmişti ama güzel olmuş. Çok güzel olmuş hatta.
hacet korkuya, gözlerinde var sahi. Hepsi dahi yani yani. Yaparım bilirsin, yaparım bunu yani. Gelir mi sanıyorsunuz Gulyabani? Ne hacet korkuya, gözlerinde var sahi. Hepsi dahil yani yani. Yaparım bilirsin, yaparım bunu yani. Gelir mi sanıyorsunuz Gulyabani? Ne hacet korkuya, gözlerinde var sahi. Hepsi dahil yani yani. Benim yaptığım işler hey, çok var sen istersen. Kafamda kurdum kimseye söylemedim, bunu bilmek istersin. Bunu biliyorum aslanım, koşmak zordu geri pasladın. Ve de kalmadı yüzünde asların, senin olsun çok dolu lafların. Her şeyi bilen hiçbir şey bilmiyor, boş yapıyor konuşarak ayıbını
Her şeyi bilen hiçbir şey bilmiyor diyor ya. Hani ba- bazı insanlar vardır ya, yani her konuda bir fikri olan insanlar yani boş yapıyorlar diyor. Yani aslında hiçbir bilgileri yok diyor. Gerçekten de haklı yani. Burada Sir-Dav, Davut abi.
gizliyor, içimizi bayıyor bu it sanıyor ki her parçası hit. Geri mi gider zoruna gider bilmem ama hoşuma gider. Bunu biliyorsun piyasada hak yediler, yap bunu getir hadi yapsın bize.
Piyasada hak yediler dediği de arkadaşlar, e, bunu ben şöyle bağlı, piyasada hak yediler dediği, e, rap ünlü olmadan önce rap yapanlar, e, yani her zaman buradalardı. Sir-Dav, Defkhan bir ton isim. E, son iki senede rap ünlü olduğunca bir ton isim girdi ve hakları yendi. Onlar milyonlar dinlenirken Defkhan, Sir-Dav hani bazen altı yüz bin, yedi yüz bin şarkı izlenmelerinde kaldı. Onlar için izlenme önemli değil aslında. Defkhan zaten şey diyor. Hmm, yüz binin, yüz bin gerçek adam, yüz bin izlenme olsun, gerçek adam olsun diyor yani. Öyle bir cümle ya da on bin de olabilir, şu an tam hatırlayamadım. Ama izlenmelere önem vermiyorlar hani.
Yanlışı bırakıp çık düze. Elimde mikrofon olmadan
Yanlışı bırakıp çık düze diyor. Hmm. Gerçekten Sir Dav'ın lirik kalitesini çok beğeniyorum.
çok kavga dövüş var sonradan. Kalemimi getirin bana, kellere tarak çek bize ayak lan. Zinedine gibi vur kafayı, sen bul karayı hadi al parayı. Boşalttınız tüm kumbarayı, size öğreteceğim ben durmamayı. Yaparım bilirsin,
Boşalttığınız tüm kumbarayı. Hmm. Ee, bu şey olabilir mi acaba? Hani emeklerimizi çaldınız. Ee, trapçilere aslında diyor. Yeni gelen Mumble'dan hani iki sene önce olmayıp da şimdi gelen kitleye diyor aslında. Olabilir. Bu bir gönderme olabilir. Ee, işte kumbaramızdan para çaldınız. Emeklerimizi çaldınız diyor aslında. Biz onları biriktiriyorduk. Siz emeklerimizi çaldınız diyor olabilir. Sir-Dav burada. Gerçekten süper abi ya. Davut abi sana selam olsun. Dördi'ye selam olsun. Milo'ya çok selam olsun. Herkese selam olsun abi. İnşallah sesim düzgün geliyordur.
Yaparım bunu yani. Gelir mi sanıyorsunuz Gulyabani? Ne hacet korkuya, gözlerinde var sahi. Hepsi dahil yani yani. Yaparım bilirsin, yaparım bunu yani. Gelir mi sanıyorsunuz Gulyabani? Ne hacet korkuya, gözlerinde var sahi. Hepsi dahil yani yani. Yaparım bilirsin, yaparım bunu yani. Gelir mi sanıyorsunuz Gulyabani? Ne hacet korkuya, gözlerinde var sahi. Hepsi dahil yani yani.
Oo. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir takım sorunlar oldu az önce. Video farklı bir videoya geçiş yaptı. Onu durduramadım. Videoyu kapattım. Şimdi tekrar geri geldim. Hemen yorumlayalım. Aslında pek yorumlayacak bir şey yok bence. Bana göre yani yok aslında. Belki size göre olabilir ama işin içinde Dirty var. Sir-Dav var. Ne aslında yorum yapmaya pek gerek yok ama gerçekten çok iyi bir iş olmuş. Ee, bu Sir-Dav'ın Koniggrasse labelinde ikinci solo parçası. Biliyorsunuz bir önceki parça Kalaş parçasıydı. Defkhan'la beraber yaptı. O da çok süperdi. Bu da çok süper. Bu da sanırım trende girecek, etkileşim alacak. Çünkü Massaka'nın kanalından yayınlanıyor. Gerçekten süper olmuş ya parça. Çok beğendim açıkçası. O nakarattaki efektler falan çok güzel duruyor. Sözler, lirik kalite zaten Sir-Dav hani çok iyi. Yani gerçekten parça mükemmel olmuş. Ben beğendim. Hani gerçekten Sir-Dav kendini bayağı geliştiriyor. Hani böyle şey gibi, küçümser gibi oldu ama hani abi gerçekten kendini bayağı zirveye doğru taşıyorsun şu an.
Gerçekten süper ya. Bu arada videoda sanırım Mission Apokat, Mission Apokat, Mission Apokat, Ap, Mission Apokat olarak söyleniyor değil mi? Biraz dilim dönmedi orada. Gerçekten tekrardan söyleyelim. Davut abiye, sonra Dirty Beats'e, Milo elli dokuza, All Round videosa, Massaka'ya. Hani bu videoda emeği geçen, bu parçada emeği geçen herkese çok selam olsun. Benim yorumlarım bu kadar. Gerçekten süper olmuş abi tekrardan. Hani gerçekten işini zirve noktaya doğru taşıyorsun Sir-Dav abim, Davut abi. Gerçekten sana çok selam olsun. Umarım bu videoya yorum atarsın, bilmiyorum. Belki denk gelirsin. Gerçekten sana çok selam olsun. Görüşleriniz ve isteklerinizi yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan Davut abiye, Milo elli dokuza, All Round videosa, Massaka'ya, gerçekten tüm herkese, parçadaki tüm herkese çok selam olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.